Peki bütün bunlar olurken hangi tedbirler alınmış diye baktığımızda maalesef bu kazaları önleyici, bu ölümleri azaltıcı kalıcı tedbirlerin alınmadığını görüyoruz. İşte Türkiye'nin gündemini de iyice sıcak bir hale getiren hem Soma'da yaşanan facia hem Ermenek'teki kömür ocağındaki faciada da gördük ki yarın yine başka bir maden ocağında aynı hadiseyle karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü asla ve kat'a Türkiye'yi yönetenler burada kalıcı çözümler üzerinde çalışmıyorlar. Soma'dan sonra biliyorsunuz alelacele bir torba yasa çıkartıldı ve burada yine bu kazaları önleyici yasal düzenlemeler yapılmadı ve neticede Ermenek'teki faciayla karşı karşıya kaldık.